Merhaba sevgili arkadaşlar. Engelsiz Android'de yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. Sarper Arıkan ben. Bu arada yeni içerik diyorum ama daha önce ben bu videoyu çekmiştim. Fakat her nasılsa video bir şekilde sessize düşmüş. O yüzden yeniden çekme gereği duydum. Videonun konusu şu. Bildiğiniz gibi Samsung telefonlara Android erişebilirlik seti kurulabiliyor. Ve bu kurulum aşamasından sonra Samsung telefonlarda Google Talkback, Google'ın kendi erişebilirlik seti nasıl etkinleştirir veya nereden bulunur, bunu size göstermeye çalışacağım. Daha önce de tabii videoda anlatmıştım nasıl kurulacağına dair Samsung telefonlara Google erişebilirlik setinin, Android erişebilirlik setinin daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar öncelikle Samsung telefonumuzda bir ayarlara gidelim. Ayarlara gitmek için uygulamalarımızı açıyoruz.
Uygulamalarda ara, düğme. Başka, Upline tabloda, afet aç, Upline baş, Upline, afet aç, up, çıkar, ara, asistan, Authenticator.
Önce tabii bir hızımızı yavaşlatalım.
Karakter, Paragraf, başlık, kontrol, bağlantı, Windows, kapsayıcılar, konuşma hızı, ekranı gizle. Konuşma hızı, konuşma hızı %200, konuşma hızı %2, konuşma hızı %161.
Biraz da ses açalım.
R, A, R, C, T, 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 C, T, R, A, C, R, Line, X, X, B, X, B, Bisu, B, M, S, ayarlar.
Tamam. Ayarlara girelim.
Ayarlar. Ayarlarda arayın. Düğme, tablo, foto, bağlı, mod, sesler ve titreşim, bildirimler, ekran, parlak, duvar kağıdı ve kilit ekranı, konum, güvenlik, hesap, Google, gelişmiş, dil, pil, uygulama, genel yok, erişilebilir.
Ayarlarda arayalım. Erişebildik.
Erişilebilir, erişil, ara, diğer set, sizin için, talkback, sözlü yardım, 3 10.
Şimdi arkadaşlar ben şöyle yaptım telefonda, onu önce söyleyeyim size. Ben Google erişebilirlik setini kurduktan sonra kendi takip etmek için Samsung'un TalkBack'ini de kurdum ama siz bunu yapmak durumunda değilsiniz. Şimdi gelelim önce normal yöntemi anlatayım, sonra size ek bir bilgi daha vereceğim.
Görünebilir, duyma, etkileş, gelişmiş ayarlar, 7 10.
Şimdi gelişmiş ayarlara soldan sağa kaydırma hareketiyle gelip bulduğumuzda tek parmakla çift dokunalım.
Gelişmiş ayar, erişilebilirlik tuşu, ok, yan tuş ve ses artırma tuşu, hiçbiri.
Şimdi mesela yan tuş ve ses arttırma tuşu hiçbiri.
Sesi artırma ve azaltma tuşları, hiçbiri.
Ses arttırma ve azaltma tuşları.
Bildirimler, başlık, sesi artırma ve azaltma tuşları, hiçbiri.
Şimdi ben buna mesela tıklayalım. Sesi arttırma ve azaltma tuşlarına.
Ses, işaretli değil, erişilebilirlik, işaretli değil, talkback, o, işaretli değil, büyüteç, o, işaretli değil, talkback, onay kutusu, 328.
Şimdi arkadaşlar TalkBack burada belirecek. Yani siz kurulumu yaptıktan sonra gelişmiş ayarlar altında, erişebilirliğin içerisinde gelişmiş ayarlar altında TalkBack'i göreceksiniz. Bunu etkin hale getirdiğiniz zaman her defasında bu kombinasyonu bastığınızda TalkBack etkin hale getirip devre dışı bırakabileceksiniz arkadaşlar.
İşaret, işaretli değil, rengi ters, işaretli değil, yüksek, işaretli değil, ekstra, işaretli değil, ortam, işaretli değil, işaretli değil, ses bildirimleri, onay, geri, düğme, ana sayfa, geri, düğme, gelişmiş ayar, bildirim, geri, düğme, erişilebilirlik, Talkback 2 10.
Bakalım. Başka. Tamam. Evet, buradan geri gelelim. Şimdi bir bilgi daha vereceğim. Onun için başa dönüyorum. Şimdi arkadaşlar tabii TalkBack'i yani Samsung TalkBack'i de takip etmek istiyorsanız, bu arada bunu yapmak durumunda değilsiniz. Samsung TalkBack'i de kurduğunuz zaman Samsung TalkBack'te istediğiniz zaman etkin hale getirebileceğiniz konumda yer alıyor. Yalnız şuna dikkat etmeniz lazım. Samsung TalkBack'i kurduğunuz zaman
E-posta 148. Ana sayfa, düğme, liste dışında, navigasyon çubuğu adlı pencere.
telefonunuzu yeniden başlattığınızda devreye girebilir. O noktada ayarlar, erişilebilirlik ve TalkBack'i bulup, yani Samsung'un kendi TalkBack'i hemen ilk başta yer alır zaten. Devre dışı bırakmanız yeterlidir. Daha sonra da belirlenen az önce gelişmiş ayarlar altında belirlediğimiz kısa yoldan da Android erişilebilirlik seçeneğini etkinleştirebiliriz. Yani Google'ın kendi TalkBack'ini. Pekala sevgili arkadaşlar, genel itibariyle size anlatmaya çalıştım. Umarım bu bilgi faydalı olur. Bizi takipte kalın. İçeriklerimiz sizlerle buluşmaya devam edecek. Hoşça kalın.
Bize ulaşın 10 10. Dara, çiz, sel, durak, durdur.